Bugün sana hayatını değiştirecek, mucizelerin kapısını açacak bir sır vereceğim. Sadece 3 ayetlik bir sure ama içindeki sırlarla bir ömre bedel, Kevser Suresi. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen, 313 defa okunduğunda neler olabileceğini, kalbinde nasıl bir huzur ve hayatında nasıl bir bolluk kapısının açıldığını göreceksin. Bu uygulama, gönlündeki sıkıntıları çözecek, hayatına yeni kapılar açacak bir şifa yoludur. Kevser Suresinin önemi, Kevser, bolluk, bereket, cennette bir nehir ve sonsuz iyilik demektir. Rabbimizin Peygamber Efendimiz'e büyük bir lütfu olarak gönderilmiştir. Bu sureyi okuyan kişinin kalbine huzur, evine bereket, işine kolaylık iner. Uygulama öncesi kısa bir hatırlatma. Kanalımızda pek çok şifa ve bereket duaları var, bu dualara ve ferahlatan dualar serimize göz atabilirsin. Adım adım 313 defa Kevser Suresi okuma uygulaması. Önce niyet et kalbinden, Ya Rabbi, bu okuduğum Kevser Suresi ile rızkımı genişlet, kalbimi ferahlat, yolumu aç, beni huzura ve berekete ulaştır diye niyet et. Mümkünse abdestle başla. Temizlikle başlamak, kalpteki niyetin gücünü artırır. Sessiz ve sakin bir ortam seç. Mümkünse kimsenin bölmeyeceği bir köşe bul. Kevser Suresini 313 defa oku. Her okumada kalbinden Allah'a bağlan. Acele etme, sindirerek oku. Her yüz okumada dua et. Kendi gönlünden geçen isteklerini Rabbine arz et. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser, fesalli li rabbike venhar, inne şâniyeke huvel ebter. Meali, şüphesiz biz sana Kevser'i verdik, o halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes, asıl soyu kesik olan sana buğz edenin kendisidir. Okuma bitince şöyle dua et. Allah'ım, bu Kevser suresi hürmetine gönlümdeki sıkıntıları gider, bana bolluk, bereket ve sağlık ihsan et. Kalbimi nurlandır, yolumu aydınlat. 313 sayısı İslam'da özel bir sayıdır. Bedir Savaşı'na katılan müminlerin sayısıdır. Kevser suresi 313 defa okunduğunda, kişinin kalbinden dertlerin, hayatından sıkıntıların kalktığı, yerine bolluk, kolaylık ve mucizelerin aktığı rivayet edilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Hud 88 meali. Benim başarıya ulaşmam ancak Allah'ın yardımıyladır. Kevser suresinden sonra bu ayeti 7 defa okumak duaların kabulüne vesile olur.
Ayrıca Ya Vehhab, sonsuz ihsan eden, karşılıksız veren esmasını zikredebilirsin. Kevser suresi bittikten sonra 41 defa Ya Vehhab zikri yapılır. Bu, nasibin açılması, hayırlı kapıların gelmesi ve bolluğun artması için güçlü bir destek olur. Şimdi, olumlama ile niyetimizi mühürleyelim. Ben, bolluğun ve bereketin kaynağına bağlıyım. Rabbim bana Kevser'i lütfetti, kalbim huzurla, yolum ışıkla, evim bereketle doldu. Allah'ın ihsanı bana akıyor, mucizeler hayatıma kolaylıkla geliyor. Ben bolluğa açığım, bereket hayatıma akıyor. Rabbimin lütfu bana yeter. Her günüm şükürle doluyor, her gecem umutla aydınlanıyor. Kevser suresi kalbimi huzurla, yolumu bereketle donatıyor. Şimdi sen de Kevser suresini 313 defa oku ve hayatındaki değişimi gör. Videomuzu beğen ve bu sırra erişmek isteyen dostlarınla mutlaka bu videoyu paylaş. Yorumlarda Kevser bolluğu benimle diye yaz ki bu dua senin için mühür olsun. Daha çok mucizevi sure ve dua öğrenmek için kanala abone olmayı unutma. Çünkü burası kalpten kalbe şifanın adresi. Kendini iyi hisset.